Zamanın birinde Hintli bir bilge kadın, insanların daha önce hiç fil görmediği bir kasabaya bir fil getirmiş. Ertesi gün görsünler diye de fili mağaraya götürmüş. Sabah olmuş, insanlar üçer beşer evden çıkmaya başlamışlar ve mağaranın yakınındaki bu kadını görünce hemen fili o anda görmek istemişler. Kadın kabul etmiş ama demiş, içerisi çok karanlık. Şu küçücük mumu alın, etrafı aydınlatsın biraz. Böylelikle fili çok daha rahat görürsünüz demiş. İnsanlar istememişler, kabul etmemişler, gerek yok demişler. Ve ilk olarak üç tane adam girmiş mağaranın içine. Elleriyle dokunarak fili anlamaya çalışmışlar. Bir saat geçmiş, iki saat geçmiş ve üçüncü saatin sonunda içeriye giren üç adam çıkmış dışarıya ve mağaranın dışında onları bekleyen bilge kadının yanına gitmişler. Kadın sormuş. E demiş, anlatın bakalım nasıldı fil? İlk olarak filin kulağına dokunan adam söz almış. Fil demiş. Fil dipsiz bir oluğa benziyordu. İkinci adam söz almış. Filin sırtına dokunan. Fil demiş, görkemli bir tahta benziyordu. Son olarak üçüncü adam söz almış. Filin bacağına dokunan. Fil demiş, upuzun bir sırığa benziyordu. Hintli kadın öylece dinlemiş onları ve sözleri bitince, eğer demiş, şu küçücük mumu yanınıza alsaydınız, etrafı aydınlatır, gerçek fili görürdünüz. Ah insanoğlu, köpüğü seversiniz siz, denizin içindeki köpüğü ya da balıkları seversiniz. Bilmezsiniz denize bakmayı. Denizin mavisine, denizin lacivertine bakmazsınız. Bilmezsiniz onlara can verenin deniz olduğunu. Vah ki vah demiş.